bir Eylül'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplantıya çağıralım. üç Eylül'de erken seçim kararı alalım.
A K P'yi iktidara taşıyan süreci iki bin iki yılının sıcak bir Temmuz gününde yaptığı bu açıklamasıyla başlatan Devlet Bahçeli yine kritik konumda. Çünkü benzer bir süreci başlatması için şartlar olgunlaşmış durumda. Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'na göre ekonomik kriz öyle bir hal aldı ki bir gün Bahçeli çıkacak ve ittifakı aynı iki bin iki yılında olduğu gibi bozacak.
Bu iktidar gidecek. Bu kış çok zor geçecek. Suçlu kim sorusu sorulduğunda M H P mi ak Parti mi diyecekler. Tabii ki M H P, bir dakika ben iktidarda değilim. Sorumlusu onlar diyecek. Ben yapmadım, o yaptı. Cumhur İttifakı kalıcı değildir.
Kapalı kutu Bahçeli'nin nasıl bir hamle yapacağı bilinmiyor ancak tarih Bahçeli'nin dönüşlerinden ders alınması gerektiğini söylüyor.
Sayın Bahçeli bugün kiminle ortak biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı olmaz, olamaz dediği Sayın Erdoğan'la ortak ve onun Cumhurbaşkanlığını şu anda destekliyor.
Vatanı bölme, milleti otuz altıya ayırma hedefinde olandan Cumhurbaşkanı olmaz. Twitter'ı engelleyen, YouTube'u kapatan, kişisel hak ve hürriyetleri budayandan Cumhurbaşkanı olmaz. Hukuka saldırandan, adaletten kaçandan, rüşvetçilere ve hırsızlara kol kanat gerenden Cumhurbaşkanı olmaz. Kamu arazilerini zimmetine geçirenden, evdeki parayı sıfırlarken haysiyet ve inandırıcılığını da sıfıra düşürenden Cumhurbaşkanı olmaz. Türklüğü reddeden, T C'yi silen, milliyetçiliği ayaklar altına alan bir inkarcıdan Türkiye Cumhurbaşkanı olmaz, olamaz, olamayacaktır. Kısacası iki yanlıştan bir doğru çıkmaz. Tekeden süt sağılmaz, balda tuz bulunmaz, suda ateş yanmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz. Milliyetçi Hareket Partisi sözünün eridir. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Bahçeli, bakalım yine günden güne eriyen ortağına son darbeyi on dokuz yıl sonra bu kez kış soğuğunda yapacağı bir açıklamayla indirecek mi?
Artık karar anı geldi. Sesime kulak ver Türkiye.